Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gül. Kışlık kalın triko kazaklarımızı veya sweatshirtlerimizi nasıl katlayabiliriz veya askıya asabiliriz? İçeriğime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirebilirsiniz. İlk örneğim, kol kısımlarını böyle katladım. Kenarlarını da içe doğru aldım. Yaka kısmını böyle katladım ve uç tarafını da böyle içe aldım. İlk katlama şeklimiz bu. Şimdi ikinci katlama şeklimiz. Kapşonlu bir sweatshirt katlıyorum. Kenar kısmını içe aldım ve kollarını düzeltiyorum bu şekilde. Kapşon kısmını düzelteceğim. Uç kısımlarını böyle içe doğru katladım ve kapüşonu bir sefer, iki ve üç defa katladım. Bu kadar basit kapşonlu sweatshirt katlamak. Küçük bir çocuk kazağı katlıyorum şimdi. Kenar kısımlarını içe aldım. Kollarını düzelttim. Uç kısmını katladım ve yaka kısmını da üzerine katladım. Dolaba bu şekilde yerleştirebiliriz. Daha büyük ve ince kazaklarımızı da bu şekilde katlayabiliriz. Kenar kısımlarını içe doğru katladım. Yaka kısmını çok az içe katladım ve alt taraftan katlayarak yukarı geldim. Kol kısımlarını da bu şekilde katlayarak paket yaptım. Açılma yapmaz bu. Valize veya dolaba böyle yerleştirebiliriz. Triko kazaklarımızı askıya böyle asabilir miyiz? Bu şekilde askıya astığımızda triko kazaklarımızda sünmeler olabilir, yakasında e, deformeler olabilir. Böyle asmamalıyız. Kazağımızı önce ikiye katlayalım şöyle. Biraz düzeltelim ve askıyı da şu şekilde yerleştiriyorum ben. Böyle yerleştirdikten sonra kazağın alt tarafını böyle yerleştirdim ve kol kısmını da buradan yerleştiriyorum. Böyle kazağımızda deformeler, uzamalar, sünmeler olmaz. Bu şekilde dolaba asabiliriz. Sweatshirtlerimizi askıya nasıl asabiliriz? Yine bir tane örnek vermek istiyorum. Ortadan yine ikiye katladım bu şekilde. Düzeltiyorum kollarını ve kapşon kısmını da böyle düzelttikten sonra askıyı böyle yerleştirdim. Kapşon kısmını ve kol kısmını askının burasına yerleştirdim. Bu şekilde dolaba asabiliriz. İçeriği faydalı buluyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz.